Arkadaşlar şimdi Elmas Hanım'la devam edin. Çalışıyoruz. Hala devam ediyoruz çalışmaya. Önümüzde bir kasis var. Onu anlatmak istedim. Kasise gelene kadar hızımızı düşürüyoruz. Frene basıyoruz. Görüyorsunuz kasisi. Frene basıyoruz. Aracımızı yavaşlatıyoruz. Frene gelmeden, kasise gelmeden ayağımızı frenden çekiyoruz. O şekilde geçiyoruz kasisten. Buradan sağa dönelim. Sağ sinyal verdik. Döndük. Tamam. Yani kasise kesinlikle ayağımız frendeyken girmiyoruz. Şimdi ileri çalışmalarımız devam ediyor Elmas Hanım'la. Şerit ayarımız güzel. Şeridimizi bozmuyoruz. Dönüşlerimiz güzel. Gördüğünüz gibi. İleriden sağa döneceğiz. Elmas Hanım sağa döneceğini bildiği için sinyalini verdi. Dönmeden önce ne yapıyoruz? Önce solumuza bakıyoruz. Kimsecik yok. Artık dönebiliriz. Dönerken de şerit ayarımıza dikkat edelim. Mümkün olduğunca sağ şeritte kalalım. Hızımız yükseldikçe sol şeride geçebiliriz.